U-Boot beton, yerinde dökülen betonarmeden hafifletilmiş plakların yaratılması için kullanılan geri dönüşümlü bir kalıptır. Böylesine hafifletilmiş plaklar farklı yapı öğelerinin oluşturulmasına izin vermektedir. Zeminler, temel sıvası, endüstriyel zemin kaplaması. Bu tip çözümler, tuğla ve betondan, EPS'den veya dolu plaklarla oluşturulmuş geleneksel sistemlere göre önemli teknik ve ekonomik avantajlar sağlamaktadır. Tuğla ve çimentodan veya EPS'den yapılmış geleneksel zeminler normal olarak ana kirişler üzerindeki gerilimleri buradan döşeme plaklarına ve sonunda temele boşaltan tek yönlü kirişlerden oluşmaktadır. Buna karşılık plaklardan oluşan döşemeler esas olarak bükümlü şekilde çalışan yapının yükleri plaklara ve buradan da temele çift yönlü olarak ilettiği güçlendirilmiş betondan yapılı bir monolitik dökülmüş betondan oluşmaktadır. U-Boot'un kullanılmasıyla yapı mevcut kayma gerilmesi açısından farklı boyutlarda dolu bir bölgenin bırakılmasının yeterli olacağı plaklara karşılık gelen plaklara doğrudan aktarmak suretiyle gerilmeleri her yöne dağıtabilen çift T şeklinde ortogonal bir kiriş çit örgüsü olarak görülmektedir. Böylece mantar zeminin kalınlığında olmak kaydıyla mantar plaklara sahip zeminler modern olarak yeniden önerilmektedir. Yapının hafifliği sayesinde çıkıntı yapan başlıkların ve sıkıntı veren ve ekonomik olmayan alçaltılmış kirişlerin bertaraf edilmesi mümkün olacaktır. Çıkıntı yapan kirişlerin yok edilmesi, esere mimari stilin özgürce yansıtılmasını, tesisatların geçişini ve iç duvarların yerleştirilmesini kolaylaştırmaktadır. U-Boot'la en geniş açıklıklardan ve daha ufak çaplı tıkanıklıklardan yarar sağlayarak, başlıca rahatsızlık verici kısıtlamalara teslim olmaksızın, tesisteki sütunların yerleştirilmesinin en ideal şekilde yapılmasının yanı sıra bunların sayısının azaltılması mümkün olacaktır. Ayrıca zeminin toplam kalınlığı önemli ölçüde azalacaktır.
Sonuç olarak çok katlı yüksek binalarda her bir kat için eşit volümetride ek bir kat kazanma imkanıyla yükseklik açısından faydalı bir kazanç elde edilecektir. Dolu bir sütuna göre ağırlık tasarrufu ve yükseltilmiş atalet iki durumda da kalınlıkların azaltılmasına izin vererek sütunların ve zeminlerin boyutlarının belirlenmesini olumlu etkileyecektir. Zeminler daha az önemli olacak ve daha az talep edilecektir. Ayrıca deprem durumunda sergilenen davranış daha iyi olacaktır. Yangın durumunda binanın daha hafif olması, yükselmiş atalet ve ısı etkisine maruz kalan yüzeyin daha sınırlı olması ateşe karşı en üst düzeyde direnç sağlamaktadır. Akustik açıdan bakıldığında spesifik testlerde U-Boot teknolojisine sahip bir zeminin geleneksel sistemlere göre üstün yalıtım performansı sergilediğini göstermektedir. Daha az önemli bir yararsa betonun yüzey düzlemesinin üstün kalitede olmasıdır. İşle ilgili birçok avantaj arasında inşaat firmaları için şantiye avantajları, lojistik ve ekonomik avantajlar yer almaktadır. Daha az işlem, daha düşük beton ve demir tüketimi, yerde ve yüksekte daha az hareketlilik, şantiye çevresinde ufak engeller, tümü hafif, kırılgan olmayan ve hava koşullarından etkilenmeyen bir materyal kullanımı sayesinde işçi güvenli, istiflenebilir ve kirliliğe yol açmayan, kullanımı kolay bir ürünle çalışacaktır. U-Boot, beton ve ağırlıktan tasarrufla birlikte tipik olarak sütun için bir çözüm ararken, kirişlerin veya ortaya çıkan yapıların bertaraf edilmesinin gerekli olduğu tüm binalar için ideal bir çözümdür. Sistem özellikle kulelerin, hastanelerin, alışveriş merkezlerinin, eğitim kurumu binalarının, otoparkların, idari binaların, rezidansların ve endüstriyel binaların inşası için uygundur. Temel döşemelerinde U-Boot kullanımı, dolu yapılarla eşit özelliklere sahip ancak belirgin düzeyde daha ekonomik ve daha hafif olan hafifletilmiş yapıların inşasına izin vermektedir. Düşük kapasitede taşıyıcı arazilerin varlığında ayrıca karmaşık ve maliyeti yüksek temel kazıklarının yok edilmesi veya azaltılması mümkün olacaktır.
Hafifletici öğelerin kurulumu basit ve hızlıdır. Zeminin üzerine projenin özelliklerine göre uygun şekilde güçlendirilmiş U-bootlar beton dökülmesine hazır şekilde düzenlice yerleştirilmektedir. Yerleştirme uzmanlaşmış personel gerektirmemektedir. Kalıpların arasında doğru mesafenin bırakılması, beton dökümünü oluşturacak olan kirişlerin eninin hızlıca belirlenmesine imkan veren, derecelendirilmiş bir ölçekle temin edilen mesafe ayarlayıcı destekle sağlanmaktadır. Betonun dökülmesinden sonra hafifletme yapıya istenen şekli vermek suretiyle kalıcı şekilde hapsolmaktadır. Betonun sertleşmesi için teknik sürelerin geçmesinin ardından sürece kalıbın çıkartılmasıyla devam edilecektir. Yüzey, kemerin iç kavisinde tamamen pürüzsüz olacaktır. U-Boot kalıpları hafifletmeyi doğrudan plaklar üzerine yaslayarak ve tamamlayıcı beton dökme işlemini gerçekleştirerek beton dökmeden önce uygulanan plaklarla birlikte de kullanılabilir. U-Boot beton kalıp tepesi kesilmiş piramit şeklindedir. Normal olarak çizimde 52 x 52 santim ebatlarındadır ve yüksekliği 10, 13, 16, 20, 24 veya 28 santimdir. İki veya daha fazla temel öğenin sandviç şeklinde üst üste koyulması, zemine verilecek kalınlığa göre farklı yüksekliklerde hafifletmelerin uygulanmasına imkan vermektedir. Ayrıca dört köşeye yerleştirilen yükseltici koni şeklinde ayaklar, temeldeki zemine göre farklı bir mesafenin ve sonuç olarak kemerin iç kavisinin temelinin farklı bir kalınlığının belirlenmesini sağlayacak şekilde farklı yüksekliklerde olabilir. U-Boot beton yapı sisteminin kayda değer çok yönlülüğü ve esnekliği her türlü proje şartını karşılayabilmektedir. 2001 yılından bu yana dünyanın çeşitli ülkelerinde binaların inşası için milyonlarca U-Boot kullanılmıştır. Çoğunlukla ünlü mimarların kaleminden ve dehasından doğmuş, farklı boyutlara, tiplere ve zorluklara sahip eserler ortaya çıkmıştır.